Merhaba değerli dinleyenler. Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin sözümüzü daha fazla uzatmayalım. Bugün çok farklı bir hikayeyle baş başayız. İtirafımızı okuyalım. Merhaba Hakan abi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalınızı uzun süredir takip ediyorum. En sonunda ben de cesaretimi toplayıp itirafımı yazmaya karar verdim. Benim adım Suna. yirmi altı yaşında yedi senelik evli bir kadınım. Eşimle görücü usulüyle evlendik. İkimiz de aynı köydeniz. Hatta uzaktan akraba bile sayılırız. Evlendikten bir sene sonra İstanbul'a taşındık. Çünkü bizim buralarda iş imkanları yok denecek kadar az. Ayrıca İstanbul'da çok fazla akrabamız var. Eşim inşaat ustası olarak çalışıyor. Bir şekilde geçinip gidiyoruz. İki tane kızım var. Ben de onlarla ilgileniyorum. Zaten bütün günümü alıyorlar. Altı ay önce alt katımıza Aysel abla diye bir kadın taşındı. Abla diyorum çünkü benden büyük, otuz dört yaşında. Fakat o kadar bakımlı bir kadın ki yaşını göstermiyor. Ayrıca çok güzel bir kadın. Aysel abla tam beş defa evlenmiş. En sonuncusundan altı ay önce boşanmış. Zaten boşanınca bizim apartmana taşınmış. Biz kısa zamanda samimi olduk. Genelde akşamüstleri bana kahve içmeye uğrar. Hatta bir gün Aysel abla, sen ne iş yapıyorsun dedim. Emlakçı olduğunu söyledi. Fakat boşandığı eşleri de yardım ediyormuş. Tabi zaman geçtikçe biz samimi olduk. Bir gün yine otururken, ya abla nasıl beş kere evlenip boşanabildin dedim. Ne var hayatım? Erkek beni taşıyamadı mı ben de onu taşımam dedi. Nasıl yani dedim. Bak güzelim, biz kadınız. Her kadın kadınlığının farkında olmalı. Erkeğe bunu hissettirmeli. Erkek akşam eve senin yanına gelebilmek için delirmeli dedi. Bak ben beş defa boşandım. Her biri de ben istediğim için. Hiçbiri benden hala vazgeçemiyor. Biri kredi kartımı öder, biri kiramı öder, biri diğer masraflarımı diye devam etti. Canım isterse buluşurum dedi. Nasıl yani? Eski eşlerinle hala görüşüyor musun dedim. Tabii ki şekerim. Onlar benim finansörlerim. Bu sayede ben de hayatımı istediğim gibi yaşıyorum dedi. Senin nasıl kocanla aran dedi. Direkt bana. İyi abla nasıl olsun dedim. Kızım kestirip atma. Doyurabiliyor mu seni dedi.
Hamdolsun abla, yediğimiz içtiğimiz önümüzde dedim. Birden kahkahayı patlattı. Kızım sen gerçekten safsın. Öyle değil. Yatakta nasıl? Senin hakkını veriyor mu? Çok güzel kadınsın dedi. Birden kıpkırmızı oldum. Utançtan ne diyeceğimi bilemedim. Yoksa beş dakikada işini bitirip dönüp uyuyor mu dedi. E başka ne olacak abla dedim. Kızım öyle olmaz. Ki sen olduğunu bile anlamazsın. Seni koklayacak, sevecek, oynayacak ki fırın ısınsın. Isındıkça içten içe tutuşsun. İçine kürek girince ateşi küreği yakıp suyunu çıkarsın. O öyle anlattıkça içim çok fena oldu. Abla biz hiç öyle bir şey yapmadık bu zamana kadar dedim. Bak şekerim, bu akşam giyin süslen. Sana bir iki çamaşır vereyim. Bir de kocana şöyle davran diye öğütler verdi. Dediklerini tek tek yaptım. Fakat eşim sen bunları nereden öğrendin? O üzerindeki kıyafetleri orospular giyer. Çıkar onları çabuk diyerek bana tokat attı. Sonra da beş dakikada işini bitirip döndü arkasına. Aysel abla heyecanla ertesi gün yanıma uğradı. Ne yaptın şekerim diye sorunca anlattım. Vay hayvan vay, senin kocan tam bir öküzmüş şekerim dedi. Ama üzülme, ben sana bulacağım birini dedi. Yok abla, ne biri, ne alaka, ben kimseyi istemiyorum dedim. Kızım salak olma, bu dünyaya bir kere geliyorsun zaten. Evden çıktığın yok, afet gibi hatunsun. Sen güzelliğinin farkında değilsin. Hayatını heba edip duruyorsun dedi. Abla ben boşanamam. Ailem başta izin vermez dedim. Sana boşan diyen kim tatlım? Hayatını yaşa diyorum. O nasıl olacak dedim. Sen merak etme. Ablan o işi ayarlayacak dedi. Bir gün telefonum çaldı. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız dedi kibar bir erkek sesi. Sağ olun ama kimsiniz dedim. Aysel Hanım'ın arkadaşıyım. Numaranızı Aysel Hanım verdi. Merak etmeyin, sizi sık sık rahatsız etmem. Eşiniz işte olduğu için aradım dedi. Sakın beni bir daha aramayın diyerek telefonu yüzüne kapattım. Akşam Aysel abla gelince, abla sen ne yapıyorsun? Neden numaramı veriyorsun diye kızdım. Hayatım bu çocuk bizim ofiste çalışıyor. O da evli. Merak etme, senin başına bela olmaz. Ayrıca çok yakışıklı, çok da bonkör bir çocuk diyerek resmini gösterdi. Abla senin bu çocuk dediğin en az kırk yaşında dedim. Ne var şekerim? Kocandan daha genç durmuyor mu dedi. Abla evli diyorsun dedim. Tamam işte o da heyecan arıyor. Senin de hayatına heyecan gelsin diye verdim hayatım numaranı dedi.
Yanımda direkt adamı arayarak Gökhan bak şimdi ben şu an yanındayım. Sakın akşamları arama. Bir de benim tatlı komşumu sakın üzme. Yoksa canını okurum diyerek telefonu kapattı. Abla ne yapıyorsun sen dedim. Aa tatlım sen de amma uzattın. Hayatına renk katıyorum işte. Biraz kadınlığını yaşa dedi. Tam konuşacaktım ki direkt beni susturarak bak bu çocuk hem çok kibar hem çok cömert. Aranızda kalacak. Sen bilirsin. İstemezsen yarın arayınca bir daha arama dersin, olur biter. Benden bu kadar tatlım. Hadi görüşürüz diyerek gitti. O gece içim içimi yedi. Bir türlü uyku tutmadı. Bir ara eşim dönerek sen ne yatakta dönüp duruyorsun, uyusana be kadın dedi. O cümle çok canımı acıtmıştı. Bir tarafta hiç tanımadığım bir erkek bana hanımefendi diyor. Bir tarafta kaç yıllık kocam uyusana be kadın diyor. Aysel ablanın cümleleri kafamda dönüp duruyordu. Hayatını yaşa, gencecik kadınsın. Sabah on gibi telefonum tekrar çaldı. O arıyordu, Gökhan. Merhaba hanımefendi, nasılsınız dedi. İyiyim sağ olun. Sizin sesinizi duymak bana enerji kattı. Sizin sayenizde günüm çok güzel geçecek, eminim buna dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Ama Gökhan o kadar güzel konuşuyordu ki konudan konuya atlıyor, beni hiç sıkmıyordu. Derken günler geçti. Neredeyse bir aydır telefonla konuşuyorduk. Artık her sabah konuşmadan güne neredeyse başlayamıyordum. Hatta gece eşimle beraberken Gökhan'ı hayal etmeye başlamıştım. Hayali bile o beş dakikayı güzelleştirmeye yetiyordu. Kocam genelde geç gelir. Tabii ben bu zamana kadar hiç nerede olduğunu sormadım. O gece Gökhan'a mesaj attım. Müsait olduğunu görünce aradı. Konuşmaya başladık. Tabii gecenin de etkisiyle muhabbet farklı yerlere kaymaya başladı. Gökhan öyle şeyler anlatıyordu ki cayır cayır yanmaya başladım. Hem anlatıyor hem de bana ne yapmam gerektiğini söylüyordu. Sanki o an oradaymış gibi hissetmeye başladım. Ve ilk defa titreyerek volkanım patladı. O duyguyu ilk kez hissetmiştim. İzin isteyerek telefonu kapattım. Ama titremem bir türlü durmuyordu. Her yer sırılsıklam olmuştu. Demek Aysel ablanın anlattığı şey tam olarak buydu. O geceden sonra Gökhan buluşmak istedi. O kadar çok ısrar ediyordu ki anlatamam. Bunun mümkün olmayacağını anlatınca küsüp konuşmuyordu.
Bir gün Aysel abla, ben yarın işe gitmeyeceğim. Çocuklarla ilgilenirim. Gökhan gelsin benim evde buluşun dedi. Afallamıştım. Gökhan konuştuklarımızı sana mı anlatıyor dedim. Yok be tatlım, başımın etini yiyor buluşmak için. Senin evden çıkmayacağını, çocukların olduğunu söyleyince yardım et diye yalvarıp duruyor. Ben de öyle düşündüm dedi. Gökhan iki gündür benimle konuşmuyordu. O kadar çok özlemiştim ki onu, tamam abla dedim. Gökhan Aysel ablanın eve geldi. Ben de yukarı çıktım ama elim ayağım heyecandan titriyordu. Resimlerinden daha güzelsin. Hiç bu kadarını tahmin etmiyordum. Ormanın içinde gözden uzak büyümüş bir ceylan gibisin dedi. Hem böyle güzel konuşuyordu hem de yakınlaşıyordu. Tabii daha fazla dayanamadım. Olan oldu. Aşağı inince Aysel abla bana direkt nasıldı kız dedi. Utancımdan ne diyeceğimi bilemedim. Fakat o günden sonra Gökhan beni aramadı. Ben ısrarla arayınca mesaj yazdı. Beni bir daha arama. Bin nazla bir gün geçirdik. Ben bu kadar naza gelemem diye. Kendimi o kadar kötü hissettim anlatamam. Defalarca aradım. Anlatmaya çalıştım ama nafile. Benimle görüşmek istemiyordu. Kendimi kullanılmış gibi hissettim ve midem bulandı. İstediğini almak içinmiş meğerse hepsi. Aysel ablaya anlatınca ne yapayım tatlım, adam haklı. Siz liseli misiniz? Hep telefonda. Ona aşık olduğumu anlatsam da erkekler böyledir kızım. Fazla naza sıkıntıya gelemez. Gel deyince gideceksin. Gidemezsen uğraşmaz. Deyince hepten bütün dünyam başıma yıkıldı. Günlerce kendimden tiksindim. Tövbe ettim. İnşallah Allah tövbemi kabul eder. Çünkü bu çok büyük bir hataydı. Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Ee, bu konu hakkında benim söyleyeceğim bir şey yok. Siz değerli yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. İtirafları yazan kişiler sizin yorumlarınızı dikkate alıyorlar. Bazen bir fikir almak için insanlar bu itirafları yapıyor. Bazen kendini rahatlatmak için, bazen de vicdanını rahatlatmak için. Yorumları yaparken lütfen kırıcı olmamaya ve e, uslubumuzu düzgün kullanıp haddimizi aşmamaya çalışırsak çok iyi olur. Bir sonraki itirafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.